Gayet normal bir şey. Şimdi Eray'cım.
Tabii ki de efendim.
Bugün ne oynayacaksın efendim?
Ben bugün keyfim ne isterse onu oynayacağım amına koyayım.
Siktir git, ben gidiyorum ya.
Sen ne istiyorsun oynamak?
Fark etmez ya, online oyunsa gelirim yani.
Oğlum sen arkadaşın bir şey istiyorsa ben oynarım yani, haberin olsun. Hani seni...
Yok oğlum, seni yayın. Ben sana ayak uydururum.
Lan yok tamam kanka oğlum benim ar- bak benim arkadaşım bir şey istiyorsa ben onu oynarım amına koyayım.
Yo, ben sana ayak uydururum. Sen ne oyun istiyorsan ona gerek.
Sen orospu'ya Valorant istiyorsun değil mi?
<laughs>
Ben biliyorum oğlum, ben biliyorum, ben ses tonundan anlıyorum artık.
Yok oğlum. Yok oğlum, sen hangi oyuna girmek istiyorsan ona gerek.
Tamam Minecraft hadi girelim.
Minecraft yüklü mü ki bende? Yüklü amına koyayım, gel.
Sen Bed Wars'u biliyor musun ne olduğunu?
Ya amına koydum, bana mı öğretiyorsun? Biz e onun yumurtalısını oynardık.
Ya siktir git ama sen bir ve bir atıyor mu benimle?
Lan oğlum, onun yumurtalısını oynardık lan biz. Daha Bed Wars yoktu orada.
Aptal. Doğru. Tamam ben de Bed Wars oynadım da. E gel amına, e gel amına koyayım.
Red Wars değil onun adı. Egg. Şimdi mi?
Yo, şimdi demedim ki ben.
Benim e-post, benim Minecraft hesabını kim çaldı lan?
Baba bizim chatte sen çaldın değil mi lan orospu seni?
Vereyim mi?
Ramican çaldı.
Oğlum benim Minecraft hesabını kim çaldı?
Jrokez.
Ha, ben bunu satmıştım otuz liraya doğru.
Lan otuz liraya niye sattın aptal?
Kanka iyi para verdiler.
Bak o zaman ne açtım.
Sarışının adı var, esmerin de tadı var. Kumral kendini beğenmiş, onun da havası var. Esmer kendini beğenmiş, onun da havası var. Ah çilli, çilli yavrum.
Ulan jrokez var ya.
Tamam hanımına.
Bir şey söyleyeceğim lan. Zafer dede geçen gitti ya bizim yayındayken jrokez. İyi miymiş amına koyayım?
Uyumuş kanka.
He.
Uyumuş amına koyayım. R P'de karşılaştım Yılmaz'la.
Zafer dede.
Başka türlü görüşemiyorum ki amına koyayım. Emre ile vakit geçirmek için R P'ye girmem gerekiyor.
<laughs> Dede deme şu an lan. Allah Allah. jrokez kaç abone oldun lan?
üç yüz dokuz mu ne?
Nasıl ya?
<laughs> Bildiğin üç yüz dokuz öyle bir şey.
Nasıl oldun lan?
<laughs> Bildiğin o oluyorlar oğlum.
E ben de açıyorum. Bir ay oldu. İki ay olacak.
üç yüz on birmişiz lan Eray bir de.
üç yüz on bir mi?
He.
Nasıl oluyor?
Bildiğin ben açıyorum yayın. Abone olmak isteyen olabilir mi arkadaşlar diyorum. Tak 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 geliyor. Sen de bir dene.
Arkadaşlar bir abone olsanız ha ya.
Ya böyle sorulur mu? Amına koydum. Abone olsanız ya mı denir ya? İyi bir de küfret amına koyayım.
<laughs> Hiç yapmadığımız bir şey ya.
<laughs> Orada çocuklar nereye gittiniz diyor.
Aptal.
Oğlum bu Instagram sayfaları komik ha. Bu ne lan?
Al bakalım, idareli harca.
He buldum lan, tamam.
Teşekkürler
Bir şey diyeceğim, bana skin atsanıza lan. Ay skin'i.
Jirox'a bir ayı skin'i patlat Ramican.
baba. Vay vay vay.
Jrokez bir şey söyleyeceğim. Bunu izlesene, bu harbiden böyle değil mi amına koyayım? Bak izle.
Ananı sikeyim. Confirm your identity.
Al bakalım, idareli harca. Teşekkürler baba. Vay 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 vay, harçlık alınmış. E gören gözün hakkı var. Sen onun yarısını abine. Ne oluyor lan burada? Ya tutturmuş abi parayı sen al diyor. Ya babam yeni verdi oğlum bana para. Al bakalım idare.
Harbiden böyle amına koyayım. Yemin ediyorum para kalmıyor bize ya.
Oğlum benim gizli sorularım neydi lan Eray?
Sen hangi... Senin evcil hayvanın köpekti kanka, ben onu hatırlıyorum.
Tamam, en sevdiğim film Recep İvedik yazdım.
Doğru mu diyor? Öyle yazmışsın, öyle bir şey yazmışsın.
What's your favorite out outdoors? Outdoors ne amına koyayım?
Bende onun şey yok, telaffuzu yok. Minecraft Premium çekilişi ne zaman? Öyle bir yok, öyle bir şey ya. Yazar diyor. <laughs> Sen yazar olarak Recep İvedik'i yazmış olabilir misin Jrokez?
Yazar mı?
Evet. Bu ne lan? Lan daha yeni yayın dedik amına koyayım.
Ne içiyorsun, camsil mi?
Denizler altında yirmi bin fersahın yazarı kim? <laughs> Kimdi o şeyin yazar?
Ne içiyorsun, cam?
Bu ne lan? Ne oluyor lan? Ne bu?
Ne oluyor lan?
In mijn ends, ik ben een champion, lan. Wow.
Oğlum siz yemin ediyorum manyaksınız. Delisiniz vallahi billahi ya.
Hey. Ja. Ah. Mm.
Ne oluyor lan?
In mijn ends, ik ben een champion, lan. Wow. Hey. Ja. Ah.
Ya yemin ediyorum inanılmaz. Dostum buna bak, kim priz gö-
Bitti mi ağlaman? Ha? Ağlaman bitti mi? Daha ağlayacaksan orada ağla, öyle gel.
Terbiyesizliğin lüzumu yok ha.
<laughs> Amına koydum bu Jirox'u ya.
Lan ney ney?
Nasip de varsa. Ee, bu kadar.
Bak. Bak işte ya.
Siz kimsiniz ya? Siz neyin hesabını yapıyorsunuz ulan? Neyin hesabını yapıyorsunuz?
Lan oğlum bilmiyorum ki ben bu soruları.
Amına koydum.
Soruları bilsem zaten sana cevap veririm ya.
Sen niye amına koyayım botla kavga ediyorsun ya?
Ya kardeşim ben gizli soruyu değiştirmek istiyorum diyorum. Bana gizli soruyu soruyor amına koyayım. Nasıl gizli soruyu bilmeden gizli soruyu değiştireyim ya?
Siktir lan.
Ya yemin ediyorum inanırım. Bu ne? Ha siktir Jrokez'un Jrokez editi izle.
Ananı sikeyim.
Kanka sen harbi yakışıklı adamsın bu arada ha.
Ben öyleyim değil mi?
Harbi kanka yakışıklı adamsın bu arada.
I'm gonna pop some.
Shut up and take my money.
Aptal Kemal. Harbiden böyle iki paspas çektik aptala. Var ya.
Mal amına koyayım. Paspas çekeni direkt zengin ediyor.
Harbi amına koyayım. Emre'nin kitlesi dans ediyor mu?
Nasıl lan ediyor?
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım.
Anlayamadım.
Liralarım döküldü ve toplayamadım.
Döküldü toplayamadım.
Siz niye bu adamla böyle dalga geçiyorsunuz?
Kez kez.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacaksa dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bırak.
Ya amına koyayım. Bu ne lan? Orospu ne yaptın benim kitleye?
Koruyan bir de biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin.
Bak ya. Bak ya. Bak ya.
Bak.
Rahmi attı bir tane ayı skin'i chat'e.
Aa, Jrokez'un fotoğrafını atmış.
Ananın fot.
Oo! Allah Allah. Ayıp da ya. Ya bu ne?
Squat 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 squat.
Harun Cans bile önemli sevgiler saygılar iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum Harun'cum. Hoş geldin canım. Hoş geldin, hoş geldin.
Oğlum bana niye atmadınız lan hala skin'i?
Lan attı ya Ramican sana.
Abi bekle atayım.
Rahmi attı chatten.
Attım genelden de.
Oo, gözleme yapmışsın.
Nereye attın amına koyayım?
Twitch chat'e atıyor Rahmi.
Discord'dan atayım abi.
Ya bu nasıl bir skin amına koyayım senin attığın
Atamıyoruz ki.
Aa, ben de
skin'i.
Bu nedir ya?
skin değiştireceğim lan, dur.
Bu nedir ya?
Oo, orospu mafik.
Eray klasik mi?
Hi guys bro.
Eray klasik mi slim mi?
O ne lan?
Skin yüklerken seçiyorsun ya.
Model ne senin?
Slim, slim, slim.
Niye sen slim yapıyorsun?
Slim daha iyi kanka. Ramican öyle olmadı. Direkt Minecraft linkini ataydın indirmek için amına koyayım. Ne attın bana ya? Orospu niye Eray diye kaydettin fotoğrafı? Arthur fotoğrafını.
Terbiyesiz hesap.
Bak ya. Eray P N G yazıyordu. <laughs>
Oğlum çok güzel skinler var lan.
Ya yedik. Bu şimdi buraya da para.
Iron Man falan var lan Jrokez.
Bak. Jrokez sen var ya Iron Man olursun ha abi. Ama neyse ben bir şey demeyeyim. Oturum aç. Bir dakika arkadaşlar, skinleri değiştiriyoruz. Yani o anlamda değil, yanlış anlaşılmasın da hani bilmeyenler için varsa Minecraft'ta skin. Böyle.
Siktir, onunki daha mı uzun lan?
Iron Man kötü bu arada ya, ben beğenmiyorum.
M C skin nokta com.
Mafik.
Heh.
Götten yemişsin diyorlar.
Götten ne? <laughs> Ay bayılırım kız.
<laughs>
Senin amınıza koy. Heh.
Ne oldu lan, M C Skins kapamışlar.
Şey t r nokta name m c nokta com'a gir.
Yok olmaz öyle. Heh, tamam.
Ne olur gir orospuya bak.
My, Minecraft Skins'ten bakacağım ben.
Bana ne amına koyayım.
İnsanlar benim böyle yüz parçalı Lego yaptığımı zannediyor. Ulan on bin parçalı yapıyorum lan.
De Mojang'a girelim.
Na na ne ke ne.
Vısıbılı ben de.
Yok ben bunu açmam. Ferit Ali'yi niye açayım ya? Bak adam sinirleniyor, yapmayın ya. Beni siz kışkırtıyorsunuz ha chat.
Kanka ama çok güzel ya.
Asiktir, bugün P U B G'de mi var ya yoksa?
Mobil mi?
Uf, P U B G Mobile mi?
P U B G Mobile değil oğlum, ben normal P U B G'ciyim artık.
Siktir it.
Ya abi
A
Normalde oynadık kanka. Beceremiyoruz işte.
Lan mal, geçen sor chat'e amına koyayım. Bir oyun girdim beş kilim falan vardı, drop giriyordu yayına.
abi ona ona da troll, ona ne troll ya?
Ha siktir. Nasıl lan?
Ona da bot atmaya başlamışlar bu arada.
Ya sektere git amına koyayım. Adamları vuruyorum diye kıskanıyorsun değil mi göt?
Lan yok, bot atıyorlar.